Merhaba arkadaşlar, Hunger Games'in 12. bölümündeyiz. Yanımda Ayda PvP yani Erdem var.
Erdem! Ne baksa?
Nerede lan bu? Aha şurada bak. Ayda PvP. Çernobil 2015 map'indeyiz bu arada. Söylemeyi unuttum. Of.
Orada hiç olmuşum.
Oo, müthiş set alınca ben.
Olur mu?
Gel.
Allah. Ben sessiz olur mu?
Şşş, tamam susun hadi sus, tamam, aynen. Karşı var. Karşı. Ay. Vurdular.
Ben. Oo kılıç var abi, arkandayım.
Tamam gel. Ben buradaki chest'im. <gasps> Erdem daha çıkıyor.
Kaç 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 kaç.
Al şu chest'i. Al, yürü. Yürü şunu. Yürü. Al şunu. Zaten şey.
Allah çarpar lan seni. Emre boost.
Hadi. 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 Vurabileceğim mi? Oha. Alırsın kardeşim. Versene bir tane şey. Adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor. Oh bitch, get up to be.
Hepsini sen aldın.
Vallahi mı?
Evet.
Müthişlik diye buna derim ben. Hop hop. Şundan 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 atalım. Şunu şuraya atalım. Beni korusana be. Şunu şuraya koyalım. Iron'ın var mı kardeşim?
Arkada adam var, dur. Ezik ama. Aa, klavye çıktı.
Gel. Alalım şu adamı.
Klavye çıktı.
Ne klavyesi oğlum?
Klavye çıktı.
Ha. <laughs> Ben de klavye çıktı derken şey olarak klavye çıktı. Hani yapışkan tuşlar gibi. Hadi adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, çabuk.
Tamam, ah geldi.
Oo rek.
Boost.
Çekil. Gel. Oo bitch. Oo bitch. Çıkarsa müthiş. Oba.
Taş kılıç ya.
<laughs> Za.
Hmm.
Al al. Al al. Daha hala iron'ım yok. Gel.
Üç tane
Müthiş. Kaç tane?
5.
Benim 12. Yürü.
Fazladan yayın var mı?
Yok. Buluruz. Come on man. Come on bitches. Oo be. Ha bu arada konu şey arkadaşlar. Oğlum alsana onları. Bu arada konumuz süt değil tabii de. Her zaman bu şakayı yapıyorum.
<laughs>
Allah belamı versin. Ne biçim espri. Neyse. Konumuz resource pack'ler ki resource pack'lerden bir tanesini vereceğim bu bölüm değil ama.
Abi Skype'den mesaj atalım. Bir golü ver bana.
Bu bölümde değil. Birkaç bölüm sonra. Şey yapacağız. Neydi onun adı ya?
Hackit. He yok, Hexit.
Ne diyorsun oğlum? Hayır onu demiyorum. Vereceğim. Mediafire'a yüklemeyeceğim çünkü Mediafire'den herkes alamıyor. DNS değiştirmek lazım ki çoğu kişi de bilmiyor diye biliyorum.
Abi seni
Ne?
Kaybet.
Nükleer atom bombası yeri var ya, oraya gel.
Kaç tane nükleer bomba atamıyor?
Ya en başa gel. En daha deminki hani vardı ya adam öldürdüğümüz yere. O tarafa doğru gel. Burada bekliyorum ben seni. Şarkı güzel ama İngilizce.
Bilmiyoruz.
Bu arada bu benim tek pack'im değil. Güzel bir tek pack ama benim değil.
Ha, arkandayım.
Ay tırstım. Neredesin?
Yemek ver yemek.
Yemek senin kulun köpeğin olsun.
Tek bunları attı.
Daha ne? <laughs> Şarkı güzel ama gideceğim. Keşke şu F3A olayı kalkmasaydı ya. Üf. Video uzuyor biliyor musun? Giren bana giriyor. Neyse. Şarkı güzel ama İngilizce.
Bilmiyorum da bilmiş gibi çek pampa.
<laughs>
<laughs> O chest'i aldım ben.
Şarkı güzel ama İngilizce. Ay 8 kişi kaldı.
Bende ses var.
Müthişiz ya. Dediğim gibi tekrar ay dokunma.
Dokun bir dakika bana.
Dokunmayın Şaban'ıma. Tekrardan döndüm işte. Adam var. Gel. Takip et. Gel şu tarafta.
Gel hele gel gel. Oklayalım ilk önce bence.
Hayır dur adamı bulalım ya. Daha bulmadan. Neredesin lan? Keko. Gel buraya gel. Oğlum lan.
Adamın adını göremiyorum ben.
O adam ölmüş burada.
Oh! Ha, abi!
<laughs> Yuh.
Emre abi yapımım var al.
O hiç. Alsana şunu.
Arkanda.
Hani oğlum adam ya? Nerede bu adam? Niye işleyecekler ya? Niye işleyecekler? Şu gökdelen tarzı bir şey var ya, ona çıkalım mı? Gel. Şarkı güzel ama İngilizce.
Adamın galiba ismini gördüm.
Adamın ismi şurada. Adamın ismi şurada. Adam orada değil bak. Gel bakalım. Çıkabileceğiz mi? Hemen gelmişini geçmişini. Gel buraya. Ya neredesin Kezo?
Neredesin yapra?
Neredesin, doğru söyle bak. Hiçbir şey çıkmadı.
Hadi dokunacağız merak etme ya.
Aha gel. Çıkış buldum.
Dur dur.
Olmuş pezevenk. Gel.
Yapıl demedin değil mi? Aha.
Nerede?
Hakkını helal et.
Ay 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 ay. Oha müthiş. Çekil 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 çekil. Sen kimsin la? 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 Sen kimsin la?
<laughs>
<laughs>
Ok at ölür.
Ölmedi lan. Sen kimsin la?
Sen kimsin la? Sen kimsin la? GG. Ah, pro. Adam.
Emre abi bir kalbim vardı, onun için seni savundum.
Thanks man. Thanks. Adamsın sen. Sen kingsin biliyorsun değil mi?
Yani abi biri çok ezik. Bir set.
Biri bana yakın mı? Kim bana yakın? Kim bana?
Mad Marta diye biri yakın değil.
<laughs> Yakın değilse niye söylüyorsun?
Abi hepsinin bir tane fly'ım var.
İstersen bana ukala mukala de. Şunu nereye yapsak? Şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle, şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle, şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle, şunu şöyle. Envanter düzeni olmazsa olmuyor yani benim için. Neyse. Oha, ben buraya nasıl çıkmıştım ya. Ama adama iyi rek çaktım ha.
<laughs> O ne? Kaç kalbim vardı?
Full. Aa, hop.
Sen orada gapple yerken ben seni koruyordum.
<laughs> Buraya inersem çıkabilir miyim? Çok merak ediyorum şu an.
Orada yol var, çıkabilirsin.
Dur, 3-4 kişi kalacak. Ya da in gitsin ya. Oo, müthiş değil. Allah'ım taş kılıçla deathmatch'e gireceğim.
Bak. Ben de duydum.
Hiç iron da yok biliyor musun? Oğlum buradan nasıl çıkacağım?
Hayır hayır, arkanda yol var. Arkanda yol var.
Oğlum bak orası yanlış yere gidiyor mu? Allah'ım ya, sabah saatlerce uğraşacaktım ben de. Neyse bana oha 4 kişi kaldı. Yemin ederim inşallah video çıkacak. Ama bu videoda çok iyi oldu.
Oh!
Oo, video çıktı. Sevindim.
Abi biri flying'la kaldırmış.
Bir şey olmaz. Sakin, ben de flyer'ım. <laughs> Yenemeyeceğim ama en azından tabii ki de deathmatch'te geldiğinde video çıktığı için sonunda video çıkmış bulundu.
Abi
Prensesler gibiydim ben baba evinde.
ben
Abi bu texture pack'i çok sevdim. Ben bunun üzerinde edit yapıp kendi texture pack'im olarak kullanacağım.
Hadi atar mısın?
Ha? Yapayım.
Bana da atar.
13. 14. bölümde atacağım herkese, sen de oradan alırsın zaten. Bu texture pack'i atacağım galiba. Ya da bundan bir önceki texture pack'imi atacağım. Neyse. Diyorum ki fok balıkları çok yalnız.
<laughs> Abi Rastez takım of flying set o.
Kim?
Rastez.
Rastçım.
Oradaydı.
Rast. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Mat. Team. Ya. Üf. Ya al işte ya.
Emre abi ne sponsor olayım abi?
Olma hiçbir şey. Boşu boşuna puan gitmesin. Sen hemen gelmişini geçmişti. Sen kimsin lan?
Sen kimsin lo? Sen kimsin lo?
Uuu müthişim. Hop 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 hop.
Aa, diamond kılıçla dikkat et.
Ay chest'i açtım. Abi. Aaaa! <laughs>
Hafif aldı.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Eğer videoyu beğendiyseniz like atın, yorum atın.
Like ve abone olmayı unutmayın.
Abone de olun bak Erdem biliyor iş ya. Neyse hadi diğer videoda görüşmek dileğiyle.
Lütfen.
Hoşçakalın, bay bay.